Boğazıma düğümlenince aşkın hıçkırığı, En nadide sözlerle anlatayım ayrılığı. Geceler karadan karaydı, ay donuk. Titredi, sığınacak yer aradı soğuk. Kekeledi kaldı bağlamanın telleri. Yönünü şaşırdı baharın yelleri. Ağaçlar sallandı, yapraklar döküldü. Bulutlar yere düştü, gökten söküldü. Bülbül firar etti, bıraktı gül ağlamayı. Unuttu dereler eskisi gibi çağlamayı. Beni susturdu gelince ayrılığın hıçkırığı. Lâl olup içten sözlerle anlatayım ayrılığı. Kapında sevdiğin sokak köpeğini gördüm. Seni son gören diye gözlerinden öptüm. Bir hazin huzursuzluk kapladı dünyayı. Bıraktım artık yaşanan hayatı anlamayı. Eskiden olsa aşkımızın coşkun ateşi, doğarken söndürürdü kızgın güneşi. Bak gör, bu ayrılık bana neler yaptırdı. Yanımda olsan aşkın daha neler yazdırırdı. Yere batsın varsa kavuşmanın yarını. Çık gel de bitir bu aşığın hicranını. Bugün yarına küs, dününü unuttu. Gözler yollarda, çaresiz ama umutlu. Yas tuttu dallarda ötüşen kuşlar. Denizin bağrını dövdü hırçın dalgalar. Ne ben ne de zaman ayrılığa alıştı. Mevsim hayatın baharından ayrılıştı. Deniz yükseldi, gök indi, birbirine karıştı. Seni beklerken bu hepimizden haykırıştı. Hüseyni sana adadığı, beklediği mutluluğunu bırak şair, yarım kalsın şiir, bağlama sonunu.